Öyle yapıyorum abi. Oh.
Önümüze bir yere.
A- Aso baydı. Bak direkt kafa atıyorum.
Watch out!
Şurada bak. Şurada. Şurada.
Watch out!
Bitirmeyin abi.
Hasan.
Şuradayım. Geliyor.
Bırak.
Tam karşıdan zıpladı geliyor. Aralarda.
Duydum.
Bir dakika önümde.
Yanıyor. Ben yine baygınım.
Gitti.
Aldınız beni. Ona koyayım.
Yere attı orospu çocuğu ya.
Amına koyayım. Bir tane bir tane leşim yok lan. Hepsiniz aldınız ha. Mesela abi. Konum, konum ne mi? Adam önümdeyken ne yapabilirim abi? Mesela. Adam benim önümde direkt adam. Bu adam geldi dedik zaten biz sana. Biz zaten adam geldi dedik. Hani silahın, o silahın sesinden o silahın sesinden zaten adamın nereden sıktığını anlamıyor musunuz abi siz? Zaten biz arabadan indik. Şuraya geçtim anasını satayım. Adam geldi.
Marked a location.
Hakan abi de buradaydı ha.
Hayır yok.
Adam önüme durdu. Durmuş. Adam var diyorum normal olarak. Başka ne diyebilirim ben o anda? Sen Gatka'dasın. Ben sana desem adam önümde desem.
Sekizim var.
Alırım.
Düşmem lazım.
Adam fişeğe attı ama atamadan vuramadım ya. Fişeğe atarken girdim adamı.
I got supplies.
Tam ona kontaklı var ya, tam dengesiz yerde yatıyor. Aldım ben M dördü. <clears throat>
I got supplies. I got supplies.
Pomp isteyen.
Ben
Aldım ben. Abi seriden arkaya da mı tutlasak? Bas, orada araç var mı önünde?
Yok.
Gel gel oraya, ben tutladım.
sekiz atsana.
Kullanıyorum.
Göt niye atarım diyorsun o zaman.
Vallahi Mosin buldum şu üstte senin baktığın yerde.
beş elli altısı olmayan var mı? dört yüz tane var.
Basma abi istiyorsan. Ya arabayı değiştiririz diye dedim ben.
İki tane de bende var. Sola geçtim. Sağa geçtim.
Gel abi, burada altı tane bina var ya. A K var. M dört var.
Alırım.
I got supplies. I got supplies.
Geldim ekran.
Paso açıldı da var orada. Altta.
Var açıldı.
Paso sen soldan devam et, ben sağdan.
Uzatma var ya.
M yedi bıraktım ha oraya.
Yok yok. Uzatma falan var burada. Lazım ona.
Tamam.
Kapı beş elli altı görürsen işte.
Kompisyon. Tamam, kompisyon mu?
Olur.
Tamam, buraya bıraktım bak.
Watch out!
Otomatik susturucu var. Geç.
Susturucu versene.
Burada benim binanın alt katında. Oto susturucu. Burada beş elli altı var Aso. Altı katta. İki kask mı? Tamam. Aso burada da M dört var. Gel onun da mermilerini al. Sigarayı söndüreyim ben.
Watch out!
<clears throat> Aso yanımda da var. Yolda da var bir tane.
Kanka dört istiyor musun?
Aa, sikeyim.
I got supplies.
Bekle.
Komp var.
dört. dört alayım mı?
Oy.
Komp var. Bunda da.
Aso beş elli altı ve M dört var burada.
I got supplies.
Kask var burada.
I got supplies.
Olur.
Olur.
Şu binaya da bakayım, hemen çıkıyorum. Ay ananın skarlıyı aldım yanlışlıkla.
Falan var mı fazla?
Ne?
Var mı fazla?
Şurada bir yerde görmüştüm. Ben de ona dönüyordum tam biliyor musun? <clears throat> Bandaj alayım bari ya şu. Ya arabada basarız.
Yakıt basmıyorum sonra durur diye.
Allah'ım onu. Naruto on üç.
Sal abi bana. Ver bandaj biraz. Nasıl dur lan geçemedim. Ya sen mi?
Tekneyle mi?
Hı hı.
Alalım mı?
Yok yok devam et de. Alan geliyor zaten. Yeni alan geliyor. Hadi tekne hadi. Var var var.
Watch out!
Hı. Köprüye gitmemiz lazım abi bununla değil mi? Başka türlü zor kurtuluruz.
Normalde araba araba çıkıyor şurada.
Aynen. Direkt ona bakmaya gidiyoruz şu an. Şartlar normal değil demek.
Bize hiçbir şey.
Yok yok. İki tane patlak araç koymuş anasını sattım. Millet fişek atıyor aman.
Kofi.
Evet.
Bus var mı?
Dur. Var abi. Salıyorum. Bir dakika kullan dedim yanlışlıkla. Saldım buraya. Lan! Alamadım. Saldım.
Tamam.
Anasının amına verdi.
Harbiden ya. No oha ya. Köprü ortalığı verdi oyunu bak. Sabaha kadar koşarız artık.
Meklerim buldum.
Burada var.
Watch out! Düşman görüldü.
Burada direkt jip var ya. Dörtlü. Yakıtım da var benim. D B S koymuş oyun. Bak bu binada kesin vardır abi şeyde. üç x varmış burada. dört isteyen var mı? Burada da M dört var. Neyse çıkalım ya.
I got supplies. I got supplies.
Hakan abi neredesin?
Orada Muhsin var ha.
Bizde var var. Sollu yoldan mı gideyim abi? Karşımızda. Ha, tamam işte solda. Tamam tamamdır.
Atmış oraya.
Düşman görüldü.
Tam karşıda drop.
Drop var.
Tepede araç var ha.
Watch out.
Aynen.
Fişek de oraya düşmüş. Buggy de orada.
Oraya Aynen.
Yani şimdi bu evde tutan yok mu mavi evi?
Ev tam alanın ortası.
Eve alsak mı? Bakıyorum tekrar da fişek atmışlar, kapısının önünde fişek var.
Enemies ahead. Düşman görüldü.
Köprü de boş lan.
Ev alıyoruz mu?
Arabayı alayım mı?
Kask alabilir, kask varsa alabilirim ya. Yok ama şurada araç durmuş abi.
Düşman görüldü.
Şurada.
Enemies ahead.
İleride. Şu evin orada.
Enemies ahead.
Avuk var. Ya beraber çıkalım mı?
Nasıl avuk değil, enerji enerji var mı ya? Onlar önemli. O altı x varmış abi. Yolun ortasındaki loot'a gitmeyeceğim, boşver.
Motor var burada.
Marked a location.
Durdu.
Marked a location.
Gördüm. Deniyor. Arka deniyor.
Arka.
Arkadan sıkıyor lan.
Tepe.
Nerede lan o?
Taşta.
Kısa konumun.
Kayada.
Düşman görüldü.
Tamam abi. Aim koydum gösterdim. Sağ da var. Abi başka yer bakıyor. Pasa gel, kitini bas. Geç kitini bas.
Ofis al.
Dur bir saniye.
Basacağım. Tamam bak oradan sen. Bak oradan sen.
Tamam. Alttan.
Evet çatı var.
Charger değiştiriyor. Arkası baydı onu. Başkası baydı. Finishini de aldı. V S S'li baydı onu.
Sağı baydım. Kanka burayı baydım.
V S S'li baydı.
Watch out!
Burayı baydım.
Kayayı V S S'li biri baydı.
Düşman görüldü.
Tamam. V S S'li biri var abi, dikkat edin.
Geldi geldi geldi. Tepe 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 tepe.
Yok.
Enemies ahead. Marked a location.
Evet evet gördüm.
Vurdum onu, tek yemedi.
Tek yemedi. Lan içeri giremedim bir türlü. Hop içerideyim. İçerideyim. Böyle görüş olan alabilir beni. Ben ona bir tane vayda attım düşmedi. Hasan sen de vurdun.
Ben vurdum bir tanesini işte.
Bacısı var.
Var.
Yok abi tepe. Baydı.
Headshot'ı vardı onun.
Geldi leşi.
Alana düştü.
Yo yo şey vurdu. T B Soner diye biri vurdu ama.
Tamam arkadaşına vurdu.
Yo leşi. Nerede?
Soner'i aldım. Tek yedi şurada motorlu. Bu motorlu olan aa, şuradaydı.
Enemies ahead. Watch out.
Olabilir.
Yo bir S S yok.
V S S'i de.
Soner'de de bir
Kanka V S S'i varsa burada herhalde.
V S S'i bunu
Burada bir yerde.
Watch out.
Ben oradan şüpheleniyorum.
ben de bir bomba deneyelim oraya.
Düşman görüldü.
Abi kayayı nasıl vuracak ki oradan o zaman? Bizim kayadakini bu bitirdi. O vurdu, o vurdu. V S S'i vurdu şu kayayı.
Enemies ahead.
V S S'e vurdular o kayayı.
Ben attım ben attım. Bomba diye attım da sismiş önümde bak bana.
Karşıya geçmemiz gerek. Neredesiniz siz sizi?
Arabaya binek mi?
Hı, tabii canım.
Ben buradayım ya. Görürsünüz zaten.
Kasayı vurdu bak.
Adam burada, adam adam bu arkadaymış lan anasını satayım.
Dedim size nerede?
Nerede?
Ama buradaymış.
Watch out.
Dedik.
Duvar dibinde orası.
Ben dedim ya orada değil.
Hala duvar dibinde ama. Arabanın dibinde. Salak mı bu amına?
Marked a location.
O araba değil, o araba değil. A- İçerideki patlak arabada.
Burada. Burada araba mı?
Arkasında. Salak amına koyayım. Ya orada bildiğin yatmış ya.
Bak LeBron James'e bak sen şimdi.
İçeri diyorum adam hala arkasında. Yani onun arkasındayım. Soldan ya da sağdan çıkar.
Öldüm.
Bak ona ben çok şuttum ama.